Bir sürü oyuncak. Hepsini boşalttı yere Mert Celal. Ne yapacaksın oğlum sen onlarla?
Takı anne tak.
Tak hadi.
Anne.
Efendim annem.
Bir takı.
Sen tak. Sen tak, ben bakayım, sen yapabilirsen inceleyeceğim. Tamam mı? Hadi tak bakayım.
Olmuyor.
Bak göstereyim ben sana. Önce parçaları. Mert Celal önce o kırmızıyı ayır. Kırmızıyı çıkar. Çıkar. Tamam. Getir bana anneciğim. Şimdi önce bunu takıyoruz. Tamam mı Mert Celal? Dur. Heh. Şimdi hangisini yapacağız? Bu. Tamam mı? Şöyle. Evet. Böyle oldu. Sonra yok. Dur anneciğim. Bunu yapalım. Bu evet. Şöyle. Bastır Mert Celal. Bastır. Tamam, şimdi tak onu. Taktın mı? Bastır şimdi. Dur ama daha tam takılmadı, çıkıyor yerinden çünkü. Dur. Dur oğlum.
Anne bir takı.
Tamam, takacağım, bunu takacağım. Şimdi oldu mu?
Oldu.
Oldu mu ama burası takılmamış sanki. Evet, şurayı da takalım.
Araba hadi.
Arabaların nerede anne? Buluruz annem ya. Buluruz. Önce takalım, ayarlayalım. Sonra arabaları da buluruz. Evet. Sıra geldi yol yapmaya. Şimdi yollarımızı yapalım. Mert Celal. Böyle. Yok, bu bunun değil, pardon. Tamam. Bu böyle olsun. Tamam mı? Bakın arkadaşlar, böyle yol yaptık. Şimdi başka. Bu böyle gelsin. Sen de tak Mert Celal oğlum. Sen tak oğlum. Yapabiliyor musun Mert Celal?
Bak.
Bakayım.
Oldu. Araba
Evet, onu da tak. Aferin sana.
Araba çıkıyorsun.
Oldu mu?
Bak.
Bakayım, onu bana ver bakayım. Tamam. Buradaki yol bence bu kadar yeter. Şimdi ben bu yolu burada takıp bitirmek istiyorum artık. Dur oğlum. Anne yardım etsin. Bitirsin. Heh. Bu kadar yeter değil mi oğlum? Bence güzel oldu. Başka yok. Tamam. Bence oğlum buna şimdi bu kadar bunun bitişi olmalı ama bitişinde biz yanlış yaptık oğlum. Başka parça yok muydu?
Şimdi Mert Celal. Oğlum. Bunu da anneciğim böyle takalım. Tamam mı?
Bak araba hasın.
Evet. Şunu bak. Şunu tak Mert Celal oğlum. Bunu tak oğlum. Bunu tak buraya. Tak bakayım. Bastır. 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 Aferin. Ama iyice bastır. Sonra onu oraya mı takacağım? İyi bakalım. Tamam öyle olsun. Dur. Bastır. Tamam o da öyle oldu. Başka bakalım bakalım nasıl oldu arkadaşlar. Güzel oldu bence. Oldu mu Mert Celal? Aa çıktı. Dur. Dur takayım ben. Tamam. Oldu. Şimdi Mert Celal. Anneciğim şuradaki yolu bana ver. Yolu bana ver. Bak bu yolu bana ver. Hadi onu ver. Tamam onu da alayım ben. Şuraya takayım arkadaşlar. Şöyle yapayım. Başka. Şöyle. Mesela uzun bir yol yapayım mı oğlum?
Yok.
Yol değil mi? Tamam. Başka hangisi gelsin?
Oo.
Oo, Mert Celal bu nereydi? Bu yol muydu?
Bu yok.
Bak bunu mesela buraya yapabiliriz. Bunu nereydi? Bunları ben unuttum biliyor musun? Ya da bunlar ama buraya olmuyor mu? Ay şuraya da galiba. Ya da şurası. Evet şöyle olabilir anneciğim. Evet. Tamam. O mavi nerede? Bak burada da var mavi. Bunu da tak böyle. Tamam. Bu da oldu Mert Celal.
Bu araba.
Başka araba. Dur anneciğim bunu şöyle takalım. Tamam bu da oldu. Heh, bunu takalım. Bu bence bu kadar yolda buna yeter. Tamam. Arkadaşlar ikinci yolumuzu da yaptık. Şuna ben şöyle bir... Aa, bak Mert Celal bu çıkıyor. Anneciğim yolu bana aç. Yolu aç. Aç. Anne geçecek. Aç. Yolu aç. Tamam. Şimdi bunu bu alta koyacağım Mert Celal. Şöyle. Oldu mu? Tamam. Bunu altı yola koyduk. Bunu da onun karşısına koyalım.
Dursana.
Dur. Şöyle çevireyim ben bunu oğlum. Bir dakika. Şöyle arkadaşlar biz Mert Celal'le otoyolu yapıyoruz. Aa çıktı mı o? Olamaz.
Oo.
Çevirirken çıktı. Tüh. Dur. Tamam. Oldu. Dur çıkan yeri de. Boşuna mı çevirdim ben şimdi? Bakın arkadaşlar çıktı.
İnşaat.
Ne o?
Dursana.
Tamam. Taktım bunu. Yolumuz oldu sanki Mert Celal. Bu neydi?
Oldu.
Mert Celal. Anne var ya. Şu yolu bence biraz daha uzatabilirim aslında arkadaşlar. Çünkü elimde parçalar arttı. Şu iki parça arttı. Bunları aslında değerlendirebilirim ben. Başka parça arttı mı Mert Celal? Şunlar var anneciğim. Bak burada ne yazıyor? İstanbul. Şunu şöyle şuraya İstanbul yolu.
İşareti.
İstanbul. Ama olmadı Mert Celal. Neden olmadı? Şimdi oldu. Bakın taktık. Şimdi araba gidecek. Aa bak gitmeye başladı bile. Daha bitmeden arabalar gitmeye başladı. Mert Celal ben bu yolu biraz daha uzatacağım anneciğim. Şuradaki oyuncaklara evet bakın arkadaşlar bir sürü oyuncaklar var.
Buradan.
Şunları ben böyle biraz kenara alayım Mert Celal. Anneciğim alayım. Sen şu parçaları yerleştirebilir misin anneciğim? Bak bu lamba. Bunu buraya koyalım.
Lamba.
Evet. Burada stop diyor, dur diyor. Şunu da şuraya mı koysak? Evet bu da burada olsun. Tamam. Başka parçaları var mıydı öyle ufak tefek?
Anne çok
Bu da git gel mi? Dönüş müydü? Evet.
doğru.
Şu bakın şunu da şuraya taktım.
Şurada takı.
Başka var mıydı oğlum? Bir tane daha buldum.
Yok, araba gidiyor.
Bu da ışık. Dur anneciğim. Bu ışığı da şöyle.
İşte araba.
Evet ışık da böyle orada kalsın.
Bye bye.
Başka bakalım var mı başka arkadaşlar. Arıyorum şöyle ufak tefek var mı acaba? Sanırım bitti. Bitti mi Mert Celal? Ama çıkarma oğlum Mert Celal. Ben yapıyorum sen çıkarıyorsun. Olmaz ki. Oyuncakları ben böyle kenara biraz çekeyim. Bu neydi? Bu neyin parçası acaba?
Eyvah.
Eyvah Mert Celal. O bir şeyin parçası ama kırılmış. Tamam. Şimdi Mert Celal seni çıkardın. Ben şu yolu biraz uzatacağım arkadaşlar. Şu yolu uzatacağım ben. Şimdi Mert Celal, Mert Celal. O küçük parça vardı anneciğim. Az önce dediğin küçük parça nerede? Bak senin altında bana ver anneciğim. Anneciğim bak orada. Bak oturmuşsun üstüne annem. Tamam aldım ben bunu şimdi. Arkadaşlar şu.
Ah ah.
O onun, oranın. Oraya tak. Oraya tak sen. Tak bakayım.
Anne. Anne. Şuradaki anne.
Takamadım mı? Ben mi takayım? Tamam taktım. Işıkları da tak hadi oğlum. Ben de bunu takayım. Yolu biraz.
Uzatıyorum.
Takı anne. Ah
Takıyorum annem. Şöyle bir yolu virajlı yaptım annem.
tak.
Tamam. Yok mu bunun başka parçası oğlum? Bitti mi? Tamam.
Bu takı anne.
Ne annem?
Bu da takı.
Şunu nereye taksam bu da buraya takayım ya. İki tane. Ay yok pardon. He, bu şeydi. Arabaların geçişine izin verilmesi için uzun bir direk miydi? Öyle bir şeydi bu. Tamam. Bunu taktık buraya Mert Celal. Bu aslında bu bir şeyin parçasıydı. Şuradan bir yerdeydi herhalde ama. Neyse Mert Celal bu kalsın ya. Bunu hiç kullanmasak da olur.
Sonra anne
Oldu mu? Senin arabaların nerede Mert Celal? Arkadaşlar bir sürü arabalarımız vardı bizim. Nerede oğlum senin arabaların?
araba gidiyor.
Nereye gidiyor?
Araba gidiyor.
Bip bip. Hey çekilin bakayım. Ben geliyorum. Mert Celal burada bir sürü oyuncaklar var. Önüne engel olmuş. Hadi bunları geç. Hadi bak buralarda bir sürü oyuncaklar var. Sana engel olmuşlar. Hadi arabayla onları geç. Aa bir tane teker. Hoppa. <laughs> Tekeri yuvarla bakayım.
Ay anne. Bu değil.
Olmadı, beğenmedi. Onu da beğenmedi.
Gidiyor.
Gidiyor mu araban? Bip bip.
Yes.
Anneciğim biraz ortaya çekelim oğlum. Dur. Koltuğun altına girmesin.
Du.
Dur. Bekle.
Şeker.
Bekle. Dur. Çık bakayım oğlum.
O.
Tamam. Dur biraz anne biraz geriye çeksin. Oldu mu?
Oldu.
Oldu. Şimdi oynayabilirsin oğlum. Bakayım nasıl oldu? Mert Celal güzel oldu bence. Bakın arkadaşlar. Çok güzel oldu. Şurada da bir sürü var. Nereye gidiyorsun Mert Celal?
Araba.
Beni bırakma. Ben de gelmek istiyorum. Beni de yanına alır mısın Mert Celal? Anneyi de yanına alır mısın? Hadi birlikte yola çıkalım mı?
Yuhu.
Bunu da buraya takalım.
Yol.
Yol, hadi gidiyoruz. Bip bip. Hey çekilin yoldan bip bip. Mert Celal geliyor. Düt düt. Çıkamıyor mu? Nan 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 düt düt. Çıktı şimdi. Orada biraz dinlensin mi araba?
Bu araba
Evet araba dinlensin.
do.
Otto. İşte
Tamam, şimdi yola çıkabilir oğlum. Hop, gidiyor. Uzaklara gitti. Dönüyor, dönüyor, dönüyor. Geliyor şimdi. Geliyor bakalım. Gelsin hadi. Oradan mı gidecek? Hop, oradan gitti. Bakalım nereye gidiyor? Aa, oradan çıktı. Aa, Mert Celal zorlanıyor mu araba? Çıkamıyor mu yoksa?
Ah, dokuz.
Çıktı mı?
A, araba. Bu ne?
Araba, evet, arabalar oradan gidiyor.
Odo, si, ene.
İndi, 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 indi. Hop, gitti. Dön, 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 dön. Hızlı ol, hızlı, hızlı. Eyvah, geliyorlar. Mert Celal hızlı, hızlı. Durun, bekleyin. Mert Celal'i bekleyin. Aa, bak burada biri bekliyor seni Mert Celal. Hey Mert Celal, neredesin? Ben seni kaç gündür arıyorum. Sen nerelere gittin acaba? Sen beni unuttun mu? Ben bir esmerim. Sana bakıyorum, bak sana bakıyor. Merhaba, seninle konuşmak istiyor Mert Celal. Konuşacak mısın? Hoş geldin.
Yeni
Mert Celal attı. Ama üzüldü şimdi anneciğim. Neden attın sen onu?
İnşaat.
İnşaat arabası mı?
Are. Ah, bu ikati.
Aa evet, biz onu da unutmuşuz. O da onun parçasıydı.
Çakı.
Mert Celal hatırlıyor, ben bayağıdır. Oynamıyorsun, unuttum anneciğim. Ama sen hatırlıyorsun. Bakın şöyle bir şey oldu. Güzel oldu. Değil mi Mert Celal? Dur bakalım. Hadi oyna. Öteki arabaların nerede anneciğim? Senin diğer arabaların da vardı. Bu setin arabası da vardı.
Otu oğlu. İki kaldı.
Teker.
İki. İki kişi.
Evet, iki tane teker.
O. Bu ne?
Bunlar senin Lego parçaları. İrili ufaklı Lego parçaları var anneciğim. Çeşit çeşit. Sen oynuyordun da fazla oynamadın. Sıkıldın hep.
O.
Bu. Ko.
Evet arkadaşlar, bizim oyunumuz böyle. Mert Celal oldukça eğlendi. Gayet mutlu. Değil mi anneciğim?
Ne?
Çok da güzel oldu bakın. Oyun yerimiz, oyun alanımız.
Alo.
Mert Celal, arkadaşlarına hoşça kal diyecek misin peki? Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bakın oyuncaklarımıza. Şimdi Mert Celal hepsiyle oynayacak değil mi anneciğim?
Evet.
Evet, hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.